Merhaba sevgili öğretmenlerim. Şimdi size Madlen'in telaffuz değerlendirici aracını göstermek istiyorum. Özellikle yabancı dilde öğrencilerimizin telaffuz becerilerini değerlendirmek ve geliştirmek için mükemmel bir araç. Konumuzu bu kısma girebiliriz. Hangi konuyla ilgili cümleler ya da kelimeler üretsin ve bunların telaffuzunu istesin istiyorsak buraya konumuzu girebiliriz. Ya da konumuzla ilgili olan bir dosyayı buraya yükleyebiliriz. Ben şu anda bir konu gireceğim buraya. Örneğin günlük rutinler. Değerlendirme kapsamında da oluşturulan içerik cümle bazında mı olsun yoksa kelime düzeyinde mi olsun, buna karar vermem gerekiyor. Yani öğrencime bu konuyla ilgili kelimeler tek tek çıksın ve tek tek kelimeleri mi telaffuz etsin, yoksa cümleler çıksın ve cümleyi baştan sona mı telaffuz etsin istiyorum, seslendirsin istiyorum. Evet, ben şu anda cümle düzeyinde kalacağım. Daha sonrasında cümle sayısına arttırıp azaltabiliyoruz bu kısımdan gördüğünüz gibi. Şu anda 3 cümlede kalsın. Aksan belirleyebiliyoruz. İngiliz ya da Amerikan aksanı seçebiliyoruz. İçerik dilimizi farklı dillerimiz var biliyorsunuz. Madlen'de 4 farklı yabancı dil seçeneğimiz var. Bunlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Ben şu anda İngilizce'de kalacağım. Daha sonra CEFR seviyesini belirleyebiliyorum. Ve öğrencilerime bunu atayacağım için görev olarak bitiş tarihini belirlemem gerekiyor. Sonrasında oluştur diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bana günlük rutinlerle ilgili 3 cümle oluşturdu. Dilerseniz buradaki cümleleri silebilir, yeni cümleler de ekleyebilirsiniz. Hemen öğrenci görünümüne geçelim. Nasıl çıkacak öğrencimizin karşısına? Öğrencimizin karşısına böyle bir kart gelecek. Öncelikle cümleyi dinleyebilir.
I wake up early.
Sonrasında da cümleyi telaffuz edebilir, söyleyebilir. I wake up early. Evet, gördüğünüz gibi telaffuzumu değerlendirdi. Ve her kelime bazında da skorum burada yer alıyor. Nasıl seslendirilmesi gerektiği fonetik alfabesiyle birlikte.
Brush your teeth well.
Brush your teeth well. Kaydı durdur diyorum. Yine telaffuzumu değerlendirdi.
She eats breakfast.
She eats breakfast. Evet, telaffuzumu değerlendirdi ve bitir diyorum. Sonrasında ödevim tamamlanmış oluyor. Öğrenci bazında bu şekilde görecek öğrencimiz atanan telaffuz görevini. Evet, kontrollerimi yaptıktan sonra öğrencilere ata butonuna gidiyorum. Sınıfımı seçiyorum. Bitiş tarihini belirliyorum. Saatini ve dakikasına kadar belirleyebilirim. Sonrasında öğrencilerinize atayabilirsiniz öğrencilerinize atama butonunda. Evet, görmüş olduğunuz gibi daha önce de hazırlamış olduğumuz telaffuz değerlendirme görevleri yine alt kısımda kütüphane kısmında yer alıyor. Buradan da tekrar yeni atamalar yapabilirsiniz ya da atamış olduğunuz ödevleri görüntüleyebilirsiniz.